Çeksen sabaha kadar çeksin.
Denizli'den, oradan buradan 11 günde çıktık geldik buraya eve. Ne kadar akraba varsa gezdik.
11 günde. Sen sıkıldın mı?
Babamla.
Tamam bırak ben yapacağım bunu tamam.
Yok ya. Bizim Ali amcayla.
Ha.
Martin Ali'yle.
Ha, ha, ha.
Ha. Gezdik geldik.
İyi ki gezmişsiniz amca.
Ee, amcamına da gezeceğiz ama amcam son zamanda düştü gezemedi.
Hmm.
Gezdirecektim onu da.
Babam baş, başından gezemedi. Babam başı iyi olmuyordu.
Ezgi versene.
Önemli değil yo- yoruluyor çünkü.
Velhasılı
Kafam iyi değil
Çok önemli
burada,
derler.
benim çünkü bilgi almamız lazım.
buradan bir çıktık. Halam rahmetli sağdın o zaman. Onlara vardık. Şeyde bizim Ali amcayla. Orada kaldık bir gün iki gün orada akraba ne kadar varsa gezdik.
Bilgi için. Öğrenmemiz lazım ataları.
Ya.
Oradan şeye gittik, Denizli'ye gittik. Bizim amca çocuklarının oralara vardık.
Hani gelsene bir.
Ne kadar akraba varsa hala çocuk akraba gezdik.
Hepsini gör.
10, 11. gün ortaklara geldik. Bizim dayı oğlunun yanına Ahmet'in.
Evet.
Bir gece de orada yattık. Ondan sonra çıktık geldik.
Öyle çok akraba var ha amca orada Denizli'de.
Biz onları nasıl bulacağız ya?
Ben bilmiyorum.
Siz bulamazsınız ya.
Şimdi hatırlıyorum nenem derdi böyle. Deden gitti yine derdi bana. Nereye gitti derdim. Trene binip gidiyor gelmiyor. Bir ay gelmezdi o.
Ee, Onlar
Akrabalar varmış. Denizli olarak hatırlıyorum ya da Uşak'ta öyle aklımda kalmıştı ama Denizli.
Uşak'ta yok. Bizim bak Akrebe, Denizli, Manisa, İzmir bu arada. Bu üç vilayet.
Manisa'da nerede ya?
Alaşehir.
Şey, ben, işte, babam anlardın da
Harbiden ha hiç bilmiyorum ben.
Orada da bir kardeş, kardeş, kardeşim vardı Alaşehir'de.
Alaşehir diye.
Tabii halam var ya.
Ha.
Tabii canım.
Bunlara not düşeceğiz tarihe.
Ha, kız kardeşleri var babam değil mi?
Ee, halam var ya, eşe halam var ya ya.
Bence oturma sen oraya.
Ha, ben bilmiyorum onları işte.
Kalk ayağa kalk. Pat diye düşecek
E, gö-
Onları görmedim ben.
çünkü.
kim gördü ki ya?
Gel oğlum buraya arada bir gez. Atamız bunlar. Bir- Siz dede olacaksınız
Ben
Ha, hala iki tane miydin?
hatırlayacaksınız bak.
kim?
Keşke ben dedemin dedesini hatırlasam.
İki, orada halam iki tane mi?
Üç tane halam vardı.
Dinleyin ya.
Bak dinle.
Şuraya gel. Lafı bölme.
He.
Ayrancı var ya, duyarsın ayrancı.
He. Ayrancı diyordum.
Denizli'de.
Tamam tamam.
He.
O Ayrancı'da Hatice halam vardı.
He.
En büyük halam 1942'de öldü o.
He. Ha.
Şeyde 41'de. 1941'de e, Kütahya'da yaylada öldü o.
Mezarlar orada mı kalıyor?
Orada kalmış. Yörük nerede öldüyse orada kalır.
Ay Allah'ım ya.
Orada kalıyor. Bak Hatice halam, bizim Hatice var ya, onun adı.
He, adı. Hep öyle bizde de benim adım da var.
Ha. E senin adın da onun adı. Ondan sonra bir halam vardı Alimanoğlu'nda, Çilme'de.
Allah Allah.
Ayşe halam.
Ha, Ayşe halamı bir gördüydüm ben.
Ha, o vardı. En küçük halam da, eşi halam da Alaşehir'deydi.
Allah Allah.
Alaşehir'de. Bunlar yerde. Ben gezdim arkadaş. Her yerde ne varsa yerden, yerden.
Babam da gezerdin evveli de. Bir giderdin 10-15 gün gelmezdi.
Sen hepsini gördün yani amca.
He?
Ali, Ali amca.
Hepsine ulaştın, hepsini gördün.
Hepsini gördüm, uğraştım.
Ali amca senin dedengiller kimdi? Dedenler. Yani babamın dedemler. Sizin babalarınızın babası kimdi yani? İsmi neydi? Nereden gelmiş tam olarak? Toroslar falan dediler. Öyle bir Adana'dan mı gelmişler?
Ha, bak sen bizim esas kökümüz Avşar yörüğü.
Hah. Avşar yürüyor.
Afşar.
Kök.
Avşar.
Al işte.
Babam Karacılı yürüyor derdin ya.
Ben sen o Kara Hacı adamın adı.
Allah Allah.
Dinle dinle.
Ben esas
Dinle, dinle.
Adana'nın Toroslar'da yaşayan eee
öyle derdim.
Neydi şimdi şu anda aklıma gelmedi. Kara Recep.
Ee,
Kara Recep'in oğlu Kara Mustafa.
Allah'ım ya.
Kara Mustafa'nın oğlu Gökveli.
Vay.
Gökveli'nin oğlu Kocali dedem.
Ee,
Onun oğlanları da babam gibi.
Tamamdır olay bitti.
Anladın mı? Ha.
anlaştı belli.
Bu olay çok önemli benim için.
Bak.
Peki bizim kök orada geliyor Toros taraflarından.
Adana'nın Toroslar'da yaşayan Avşar beylerinden Kara Recep'in oğlu Kara Bira. Kara, Kara Hacı.
Tarih kaça gidiyor sence? 700-800'lere gidiyor mu yani?
E, onu bilemem.
O kadar değil canım.
Onu bilemem.
Kara Receplerden gel, onun soyundan gelmesiniz siz yani.
Lakap olarak ne demişler bize o zaman? Nar.
Afşar Yörü işte.
Avşar yürüyor mu? Kara dedi de annem dedi.
Sonra o Kara Mustafa, ha, Kara Mustafa, Kara Mustafa derken sonra adam hacıya gidiyor.
Tamam.
Ha.
Hacı Mustafa.
Kara Hacı kalıyor adam. Kara Hacı
He.
Garacı.
oradan kalıyor.
Garacı.
Ha.
Ha.
Garacılı bu örüyüm ben derdim babam.
Ha.
Kara Hacılı yürüyor.
Kara Hacı oradan kalıyor.
Hacı yörü.
Kara Mustafa Kara Hacı oluyor.
Kara Hacı, Kara Hacı derken Kara Hacılık
He,
Babam
Hacı gidiyor.
Afşar, Afşar örüğü
haklı o kalmış o zaman.
Ha, anladın mı?
asıl Afşar örüğü.
Oradan ha, yani kalıyor o şeyde.
İran'a falan bağlanır mıyız biz acaba bizim eski Türklere? Toroslardan gelme, hadi bak Türkmenistan, Kazakistan.
Neyine bağlanacak onu?
Çok bin hani bin yıllarına diyorum öyle ta
Ya Türk'ün Türkiye'nin aslı nereden gelme?
Tabii Ka- Azerbaycan, Türkmenistan, Kazakistan, Kırgızistan,
Ee, Türkiye'nin bu, bu hayır bu
Anadolu'ya nasıl geldi?
Altay Dağları.
memleket Türkiye'nin kendi memleketi değil ki.
Değil.
Bu memleket Bizanslıların.
Tabii Orta Asya'dan gelmesin sen.
İtalya'nın, İtalya'nın.
Biz Hazar Denizi'nin altından gelmişiz biz herhalde.
Bak İ- İtalya'nın.
İran'ı geçmişiz.
İta, İtalya'nın buradan e, şeyler çıkardı.
Cenevizler, Cenevizler.
Yunan, Yunanistan.
Bak İtalya, Cenevizler, İtalyan da onlar.
Yunan.
Yunanistan kovdu buradan. Bak
He.
Venedikler ve de Cenevizler varmış burada, İtalyanlar.
e, Yunanistan'ı da buradan Türkler kovladı.
Hı.
Ha.
Türklerin esas yeri.
El değiştirdi.
Türklerin esas ha,
Ama bak İtalya olduğunu bilmiyordunuz bak. Ben duydum onu ben. Cenevizler ve öyle diyorlardı yani.
ne?
Venedikliler, Cenevizler, İtalya muhabbeti var burada yani tarihte evet.
Evet. Esas, esas bunlar, bunlar da hani antik yıkıklıklar falan var ya, ona Romanlardan kalma deniyor ya.
Doğu Roma'dan kalma. Evet.
İlk bunlar İtalyanların yeri burası.
Tabii tabii.
İtalyanları Yunanlar burada işgal ediyor, kovup çıkarıyor.
Aynen.
Ondan sonra Türkler de ondan sonra da Türkler geliyor.
Doğu Roma, Bizans, ondan sonra Osmanlılar, ondan sonra Türkiye Cumhuriyeti.
Türkler de yani Bizansları kovalayıp çıkarıyor. Adalara dolduruyorlar oraya. Onlar o acıları unutamıyorlar da onun için zıvarıp duruyorlar iki yana.
Doğru.
Tabii.
Ama biz de kovmuşuz adamları canım şimdi.
Tabii kovacağız ya.
Tabii.
Onların bugün eline bir fırsat kessin bakalım ne yapacaklar.
Bizi boğarlar yemin ederim var ya.
Aynen.
Bir kaşık suda boğarlar yani.
Çok tehlikeli.
Evet.
Eğer onların bir Türkiye
Unutmuyorlar, unutmuyorlar.
Azmedemiyorlar.
unutur mu?
Azmedemiyorlar.
Türkiye unutur mu?
Yok onlar unutmuyor bizi yani. Adamlar da haklı ama he, biz de kovmuşuz.
Ee, ha. E biz unutmuyoruz onları.
Gözleri burada hep. Gözler çıkasıcılar.
Tabii. Ee,
Hep burada. Yunanistan.
Ama adam kovmuşuz adamları canım. Dağdan gelip bağdakini kovmuşuz.
ya.
Yalan mı?
E onlar ne kovaladı şeyleri? O Romalılar onlar kovaladı. Ne oldu?
Doğru.
Ya o zaman da işte
Kalkma kapını demiş kakarlar kapı. Sen elden alsan elden senden alacağım.
Doğru diyorsun amca.
Aynen.
Öyle değil mi?
Her şey karşılıklı.
ama eskiden öyleydi ya. Ya yiyeceksin ya onlar seni yiyecek anladın mı? Şey yani orman kanunu.
Bitti. E şimdi onların eline fırsat gel.
Güç gösterisi değil mi? Dünya, dünya bir güç gösterisi.
Ne?
Ya hayvanlar bile birbirine giriyor ya bu benim yerim diyor, o benim yerim diyor. Bari birbirine giriyor değil mi?
Alanını belli ediyor yani.
Ha.
Arkadaş.
Vallahi ya.
Tavuk bile gelme yanıma diyor.
Zaten tü,
Benim bölgem burası. Tavuklar bile saldırıyor adama.
e, adamlar zamanında hep e, şimdi şu anda dünya
Kedi köpek ne yapıyor? İki ağaç mı bu? İş yok.
Doğru.
aleminde şu anda dünya aleminde Müslümanlardan rezil yok.
Evet.
Görüyorsun adamlar denizlerde boğulup ölenleri nereden geliyor bunlar hep? Nereden geliyorsa yani bunlar.
Suriye'den, Muriye'den geliyor.
Ya ülkelerinde huzur yok, para yok, aç açlık var.
Huzur yok. Aç kalıyor adamlar.
Huzur vardı abi. O ülkeler çok güzel ülkelerdi.
Fakirlik var.
Devlet devlet yok
Huzur vardı. Avrupa
Fakirlik yok.
diyeyim.
bozdu onlar huzurunu.
Övüyorlar, övüyor.
Güçlü devletleri yok.
Devletçilik yok. Devlet değil, devletçilik yok.
Ya güç gücü yetene gidiyor.
Aynen.
Kimin gücü kime yeterse kovup çıkarıyor kendi ırkını.
Doğru. Hala onlar daha şey.
A- Avrupa bunları ne, ne dedi Almanya? Dinliyor musunuz? Duyuyor musunuz? Ne? Almanya dedi ki yok gelen dedi yani ilticacılardan 3 yaşıyla 5 yaş arasında olan çocukları bana verin dedi.
Aa.
Ne? Kendine göre eğitecek onları.
Aynen.
Bak görüyor musun?
Hristiyan yapacak. Ne yapacak? Beni Hristiyan yapabilir mi? Yapamaz. Seni yapabilir mi?
Ama ama o çocuğu
Yapamaz. Ama o çocuğu ne yapacak?
İyi gidecek.
3 yaşında çocuk ne anlar? 3 yaşında, 5 yaşında çocuk.
E bizim Osmanlı da yaptı onu sonuçta da. Ali amca. Osmanlı da alıp çocukları alıp yaptılar. Müslüman yaptılar.
E yapar Müslüman.
Yeniçerileri falan.
Askere falan evet.
Ha.
E, gidip alıp şey edip eğitip bir de gönderiyorlardı. Onlar da tekrar bize savaşıyorlardı mesela.
Ha.
Romanlar, ben Romanyalı elemanlar var. Onlarla konuşuyorum da. Adamlar da unutmuyor yani.
Ben fazla değilim ya ben ana öyle şeyleri de pek okumadığımdan yalnız kendim yalnız kend Kara Hacı e,
Ben biraz bilgim var konuda da ben e, bizim sülaleyi merak ediyordum. Biz Kara Hacıyız yani. Avşar Yörükleriyiz.
Kara Recep'in o, oğlu Kara Mehmet.
köy
Kara Mustafa, Kara Hacılar.
Kara Mustafa. Kara Mustafa da Kara İbrahim.
Dedem öyle diyor değil mi? Kara Hacı'nın oğlu mu diyordu.
bak
Garajıyla yürüyüz derdim onu.
ya
Avş,
Ama biz
Garajıyla.
Avşar Avşar beylerinden Kara Recep'in oğlu.
Avşar Yörüyüz öyle mi? Avşar Yörüğü. Avşar Bey'den Kara Hacı'nın oğlu.
Anan da avşar yörüklerinden değil mi?
Ha, Avşar Bey. Ha, Kara Recep'in oğlu.
Avşar.
Evet.
hep ga- garaymış yani.
Abi o zamanlar ya kara diyecekler ya da ak olacaktı. Birbirini bellemen lazım. Ve esmer onlar büyük ihtimalle.
Ya laf şimdi öyle değil mi? E, bu köyün şimdi herkesin labı var. Her yerde bu labı vardı. Bir laf olmuş zamanında.
Esmer oluyorsun genelde. Çep çalıştığın için güneş
Ha.
Annem, annemin köyünün adı Avşar.
vuruyor.
Ha.
Benim annem de Beşparmak'ta Avşar köyü var.
Ha.
Benim annem de Avşar köyünden.
Evet.
Bizim Avşar mı diyor?
Benim köyün ismi Avşar'da. Siz sor.
Ha, Bizim Avşar mı diyorsun?
O, o,
Evet,
Sarıkemer Avşar.
Oradan da belki
evet.
Siz orada mısınız?
Annem orada, annem orada.
o Avşar
Avşar yörüydü dedi.
Babam da Yeşilköy'lü Azap. Azap Gölü var ya.
duyarım da bilmem.
Babam dedim babaannem yani. Esas
belki belki oradan gelen avşar
Beş parmağın dibinde.
dedem de Selanik'ten.
yörükleri oraya gelmiş. Bak avşar yörükleri var orada.
Bak o, o sizi o Avşar'dan
Tabii Dereköy falan muhabbeti var ya orada.
Ha.
Sarıkemer eski Sarıkemer.
buradan iki üç tane Alaşehir'de o halamgilin bizim orada onların yanına gitti.
Ha.
Ha.
Göçtü gitti buradan. Akrebeleri var orada.
Ya
Hmm.
Buradan gitti.
bağlantı var o zaman.
Avşar'da.
Tabii burada malını mülkünü sattılar. Gittiler oradan yer aldılar.
Ha.
Orada yerleştiler.
Hmm.
Bak
Oraya.
Ama avşarın tadı kalmamış eski gibi değil.
Bu bize peki garı keçili sarı keçili yörükleri muhabbeti vardı. Değil öyle bir şey yok.
Yörüğün, yörüğün adı çok ya.
Yok yok.
O
Ama öyle
Herkes bir lakap takmış değil mi dedi amca?
kara geçi. Ha, kara geçi, hele geçini.
Bak öğrenmiş oldum yani mesela.
Kara geçi, ak
Bak.
Abi annem sarı keçi dedi bir ara.
geçi.
Sonra kara keçi dedi.
Ben bir, babam dedi yörüğün hasıyız bizler. Hani hasıyız, hıs, sıçmazdı yörükleri varmış.
Nasıl? Karıştırma la.
Hayta hayta.
Karıştırma la.
Hayta başka, sıçmaz başka.
Onlar işte ayrıymış.
An
Sıçmaz mı?
Onlar hırsızlık
Ya
annene diyordu
geçiyor.
hayta kim biliyor musun?
Hayta dedikleri hırsızlık yaparmış.
nerede buldun bu yörük kızını?
Bak.
Tamam biliyorum haytanın anlamını bilmiyoruz değil mi?
Burada dur dur.
Hayta derler bizim o kızdılar. Hayta mısın lan derler yani.
Yok.
Hani hırsızlık yapanlara hayta yörüymüşler.
Hayır hayır bir kere dedi ya benim nereden buldun bu yörüğü dedi.
Sıçmaz yörüğü ne oluyor ya?
Ben de dedim ya benim dedem böyle dedim Arnavut dedim.
Sıçmaz nereden çıktı Ali amca?
Baba mı?
Sıçmaz değil o da sıçmaz
He.
Ne
Baban öyle diyor ya.
değil adam.
demek o yani?
Çok izdiler
Sıçmaz ne demek?
Saçmaz, saçmaz.
Mehmet'in alacak olduğu kızın kökü nereden?
Saçmaz. Ne demek o? Nasıl bir lakapmış o yani?
Ne zor.
Haytayı anladık. Hayta hırsız.
Baba avşar yürü.
Ha, saçmaz onu.
Avşardan derdim ben.
Vallahi işte onlara da saçma, saçmaz diyor
Götü sıkı mı oluyor da? Para fazla harcamıyor.
Yörük parçası derdim.
diyorlar.
Ha yörük, iyi yörük parçası olsun.
O da bir isimden kalma. Dur Hocalı diyorlar mesela. Dur Hocalı dedikleri yani Dur Hoca isminde bir adamın sülalesinden türemiş.
Ama ne lakapçıymışız biz de. Nasıl do ama o da var yani.
Her yerde var o laf, burada yok.
Ama eskiden soy ismi var bile de. Hep la.
Tekel köyler gibi e, adamı bir iktirmiş kaktırma koymuşlar.
Tamam da Avşar yörüklerinden geldik tamamdır eyvallah. Ben bir daha çözümü buldum ben. Ben daha kara, sarı keçi muhabbeti vardı ama Avşar yürüsek tamam.
Hep bir laf, bir laf var o tekel köyünde insanlara.
Hep la.
Adamı birini biri bir iktiriyor, kaktırma diyorlar adama. Kaktırmış ya böyle, kaktırma.
Ya Göcegot diye lakap mı takılır?
Bir güldük,
Acaba
Ama bu
güldük,
Gocagot, Gocagot pek.
bu şeyler çok günah bunlar da.
öldük bir gün. Tabii
Evet değil mi?
Günah tabii ya.
tabii. Tabii günahmış.
Ha.
Değil mi? Günah. Bence de günah.
Yani günah da ama
Ama biz de eski Türklerden kalma şeyler.
Onlar e, anlatıyor ya, kaktırma diyor, bilmem ne diyor.
günahı anlayan kim kızım? Günahı bilen yok, hayrı bilen yok, sevabı bilen yok.
Evet.
Şimdi öyle bir
Büyükler de gitmiş
Bir de
hale geldi.
ya.
adama soy isim kanunda şişko demişler. Böyle bir şey var mı ya?
Şimdi evveli de konuştuk galiba.
Adama su şişko diye koy. Allah'ım yarabbim.
Eşeğe çırağı sarmış, Nasreddin Hoca ataşlamış. Eşek yeniyen hakkın varsa git kendini göle at demiş. Bu devirde kendini kurtarabiliyorsan bahtiyar sensin.
Evet.
Yönü geri yoğurt yeni karıştırma.
Dayı, dayın var ya, Ramın arkasına çılgın yazdırmış bak. Çılgının namas, e, namın ne olduğunu bildiği yok.
Evet.
Şimdi köyde çılgın diyorlar bizim oğlan amca.
Hani kötü bir şey değil ki.
Tamam tamam.
He?
Yok yani lakap taktılar.
Kötü bir şey değil. Laf
Çılgın demek
Annem kötü bir şey mi?
taktırmış kendi kendine daha
yani
Yani yok yok milletin şeyi o şeyi.
laf taktırmış. Hiç bilmiyor.
E,
Ya ben diyor mesela Enseli Mehmet diyor ben Enseli Mehmet'in torunu diyorum benim eşim diyor.
Ay,
ensel.
Sonra du duruyor ha ha diyor sonra diyor ki Çılgın Mustafa'lı diyorum dayısı oluyor diyorum. Ha tamam diyorlar hemen.
bak o zaman biliyorlar.
Oradan daha çok şey yapıyorlar.
Ama e, ama yeni nesil. Eskiden de gittiğin zaman da e, ensel diyecektin yani. Dedem varken ensel diyeceksin.
Basmacı. Ha benim
Ensel Mehmet, yine abim adamı.
basmacı ayrı, basmacı
Ha bizimkiler bas.
benim dedem.
senin deden.
Ha.
E ben geri gel diyorum ben sen
Babamın eltisi be.
O da
Bir dakika bir dakika.
geri gel.
akraba bize.
Akraba mı?
Kapat girme bakalım dolanıp.
Hem de yakın akraba. Anam senin e, e, basmacı Mehmet.
Ensel Mehmet nereden kalmış onu anlatıyor.
Evet.
Basmacının babasının anam amca uşakları.
Allah Allah.
Ee, tabii akraba.
Akrabaymış onlar zaten. Ben duydum onu. Aynı
Ha.
Akraba tabii.
soydan geliyoruz abi ayrılıyorlar. Amca çocukları onlar dağılıyor.
Ya.
Bizimkiler aynı.
Basmacı. Yani senin annen e, amca.
Yoksa dedem e, nereden bulsun şeyi?
Benim anamına
Ahmet amcam nereden bulsun şeyi?
Tamam.
E, Eşem yengemi değil mi anne?
basmacı deden yok mu?
Tamam.
Basmacı dedem babası anam bilen amcasının oğlu.
Akrabalık varmış.
Ha.
Deden, deden mi?
Bak yeni öğreniyorum bak.
Şimdi Ali amca e, bizimkiler basmacı muhabbeti var da e, herhalde devenin orada bir basmalıymış onun develeri değil mi? Öyle bir şey varmış. Ben öyle duydum yani.
Ya ben orasını dedi e,
Ben hatırlıyorum söyledi. Köyde biri söyledi. İhtiyar Tuzburgazı'nda biri söyledi bana. Onların develerini basmacılık yaparlarmış onlar.
Yok be.
Ha, halı malı.
Hayır basma değil. Bir deve e, mal güdekine o yeni basma bir metre basmanın içine benim kayınla e, ekmek çıkınlamış.
Benim çocuğum ne yapıyor acaba?
Ana demişler senin basman ne güzel demişler. Bana bir satsan onu demiş adamın biri. Komşusu. Oradan basmacı koymuşlar.
Öyle basmacı kaldı.
Neyse çok kolaymış amcam.
Şimdi mesela Ahmet dayı Ahmet Ahmet dayım e, eşe, eşeme yengemle evlenirken bizim eşeme yengem bizim şeylerden dedegillerden yani.
bir daha
Eğrikülahlardan ya. Mehmet Eğrikülah. Değil mi?
e,
Basmacının tabii.
Onlar tanıyor demek ki bir basmacılar. Onlar birbirini tanıyor ki
Yörük.
ya
oradan almışlar kızını.
E, Tekeli köyün yarısı o.
Tekeli köyünde bizim teyze kızı aşırdı. Onların da eğrikler işte.
Tabii.
Aynı sülale.
Ya ben onları gördüm de biraz onlar galburüstü para kazanmış birazcık da. Ben onlara gittim ta İzmir'e 18 yaşındayım.
Kuyumcu.
Kuyumcuları var. Mehmet Ali Eğrikülah bulmaya gittim.
Batırdı galiba da ya.
Gittim. Ben de kızı muhatap olmadı. Ha dedi. Ben dedim Söke'den akrabanızım ben dedim. Ben askere gitmeden önce göreyim dedim onları ben. Ee, ha benim arkadaş da orada annesi kartını almış. Aa demiş bizim köyde de var bir tane Eğrikülah demiş. Adam da demiş ki o zaman Mehmet Ali. Aa demiş bizim akrabalar var orada demiş. Ben onu duydum. Arkadaşım bana getirdi o kartı İzmir'den. Ta o zaman Söke'deyiz. Okula, okul arkadaşım. Annesi oradan alışveriş yapmış Zarrab'dan. Onlar 2-3 aylığına e, İzmir'e taşınmışlardı. Beceremediler. İzmir'den tekrar Sarıkemer'e geri geldiler. Neyse o kartı bana gösterdi. Bak o zaman da telefon numarasını adresi buldum bak o yaşta. Orçun'la Orçun'la beraber gittik. Kız benimle muhatap olmadı. İsmi de Havva'dı. Pardon Aysu'du. A, A, A- Aysu mu? A. A'la başladı. Asuman ya da Asuman olabilir. Asuman Eğrikülah. Ya da Asu öyle bir şeydi.
Sa- Sarafın karısı mı?
Ha, kızıydı.
Kızı kızı.
Ha o benim babam dedi. Aşağıda dükkanı. Bir tane daha dükkanı varmış. Ama sene 1998 falan ama. Tamam dedim gittim bulamadım sonra dedim kız benim başına saldı. Aklıma geldi. Ha dedi, böyle bir şey de demedi. Nasıl? Aa bizim akrabamız evet var. Cana yakınlık bekle.
Onların vardı oralar değil de ben pek bilmiyorum yani.
Hayır buldum. Facebook'ta da buldum ben onu.
Zaten şu andaki yeni yerişen nesil pek akraba aramıyor.
Mehmet Ali Erikülah ve karısını. Bak ben ararım. Kadı, Mehmet Ali Erikülah ve eşini buldum.
Ya herkese göre değil yani.
Facebook'ta buldum.
Eğri günah deyince bunlar işte bizim akrabamız demiş.
Facebook'ta buldum, aradım. İnternet internette buldum, aradım. Bana arkadaşlık gönderdim, bana kabul etmediler. Ben de muhatap olmadılar.
Ya o kızından kızına bu babası dedesi
Dığdıdan dığdı.
Benim de var.
var onun. Mehmet Ali dedesi var ya o o o
Facebook'ta var bir tane eğri pilav ama şeyde.
Yok ben Mehmet Ali Erikülah ve karısını buldum.
esas.
Ah dedim bunlara bir soru sorayım akrabaları bileyim de beni kabul bile etmediler yani. Ama hepsi şey olmuş ha doktor, avukat, biri dişçi olmuş. Egemen Eğrikülah diye var.
O var ya zarakçı. Senin vardığın zarakçının biri, biri e,
Onlar zengin evli.
Tamam siz de okuyacağız kızım.
satan batırdı öteki de ölmüş.
Ha, ben onu diyorum.
Siz de okuyun.
Kim?
İki kardeş.
Onlar İzmir'e gitmiş, biz
Ha, bir tanesi hakem çıkıyor, e, hakem çıkıyor, bir tanesi dişçi falan.
Kulaksız vardı bizim köyde kulaksız.
Bir
Evet.
Osman.
e, İzmir Belediye söz sahibiler.
İzmir'e işte eğri külahlara gitti ya.
Yaz Eğrikülah İzmir Belediye yaz görürsün bak.
Ya
Neyse ama diş hekimi ol kızım.
O oğlanların biri batırdı.
kendilerini İzmir'e atmışlar.
Ha?
Baş tam sana göre.
Ee, Öteki de ölmüş.
İzmir'e atmışlar kendilerini.
O saraf olan
Zar,
Mustafa Kemal'de
Çok
batırdı.
zaraf olan ölmüş.
paralarmış.
Ya
Ufağı ölmüş.
Tekstil fabrikaları falan varmış.
o kardan ayrıldıydı.
Benim kızım diş hekimi olsun.
Ha, ayrılan ölmüş.
İzmir'de.
Evet.
Ya.
Ölmüş o.
Adada ya da.
Öteki
Adada bir,
Ünlemin.
e, öteki yapmaz herhalde.
adada bir şey açabilirsin.
Onun ufağımın kızı mıdır neydi bilmem ki eğer ola yapan.
O bizim Ayşe teyzenin oğluydu o ya işte.
E İşte iki, iki kardeş zarapmış onlar.
Evet.
Mehmet Ali amcanın oğlanları.
Efekan acıkmış mı?
İşte biri batırmış biri de e, kulaksızın
Ne yiyecek?
Mehmet Ali mi Süleyman mı?
damatıydı o. Mehmet Ali'nin oğlu.
Şu horozu yakalasana yiyelim onu.
Mehmet Ali'nin oğlu. Eğri külah.
O, o horozu yakala keselim.
Sezer mi diyorlardı ne diyorlardı onlara ya. Ondan o, biri ölüyor, öte-
Yemin ederim var ya.
Eğri
öteki gemgeç ölüyor. Hemen hastalık buluyor ölüyor adam. Oğlu zarafçının.
Ya o karşıda
Ha, bir, ha, öteki
Ya ben çok merak ettim.
Çilemeköy
Çok muhabbet etmek isterdim o adamla ama rahmetli olmuş.
Çile, Çileme köyü var ya.
Çocuklar hiç bizle muhatap olmaz.
Orada halamız var ya.
dedeleri de öldü mü bilmiyorum. Bilmiyorum sen.
Ana bana biraz burunları kalktı gibi geldi. Çünkü ben çok uğraştım.
Ya dedesi çok iyidir bak ta ablan düğününe bilen geldi o adam.
Ha dedeler öyledir.
Kim?
Sen ne geldi ya? Me- Mehmet Ali amca. Sen de geldin ikiniz geldi havanın benim düğününe. Benim ta savcı tarafında eve.
Ali. Martin amca mı Ali'dir o?
Ali değil ya. Mehmet Ali amca e, Tekeli köyünden. Mehmet Ali amca ne sen geldin ya?
Sizin eve geldi.
Benim eve çocuğun düğününe geldiniz havanın. Benim kızın düğününe.
Sana sök, Söke'deki eve diyor ama Söke'deki eve.
Söke'deki eve geldiniz.
Havanın düğününe gelmedim galiba ben ya.
Üçüncü, ü- ikinci, üçüncü katta.
Geldin amca ya.
Ya ben gelmedim ya. Ben düğüne gelmedim.
Ben hatırlamıyorum amcamın geldiğini zannetmiyorum o gün. Ben çünkü o gün hatırlıyorum
Gelmedim. Ben sizin eve.
Ama Mehmet Ali amca geldi.
ben.
Ben seninle geldim. Acaba.
Hayır hayır Ali amca gelmedi evet.
Ben gelmedim. Bak biz nasıl geldik biliyor musun?
Hikayemiz bu kadar.
Ha.